Ki Afşin'imizin bir rekreasyon alanına ihtiyacı var. 500 dönümlük bir arazi. Tarım Bakanımızdan rica ettik bu araziyi. Bu arazinin 121 dönümünü tekrardan Milli Emlak kendisinde tuttu. Kalan 379 dönümünü belediyeye devrettik. Şu anda da bu arazi üzerinde bir kapalı semt pazarı belediyemiz inşa ediyor. Kalan kısımlar üzerinde de inşallah hem bir kent meydanı hem rekreasyon alanları, hatta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş'ın da burasıyla ilgili yapmayı söz verdiği alanlar var inşallah. Onları da en kısa zamanda gerçekleştireceğiz. 4 yıl çok çabuk geldi geçti. 4 yıla dönüp baktığımızda 4 yılda ne yapmışız? Öncelikle 4 yılda biz Afşin'de eğitime çok büyük önem verdik. 4 yılda 8 tane okulu Afşin'de tamamladık. Yani demek ki her yıl 2 tane okul yapmışız. Tabii 8 tane okulla yetinmedik. Şu anda 11 milyon değerinde devam eden 3 tane daha okulumuz var. Fen Lisesi, Afşin Bey Ortaokulu ve Hüyüklü İlköğretim Okulları da devam ediyor. Yani bunlar da bittiğinde biz toplam sadece eğitim alanında 33 milyonluk Afşin'imize yatırım yapmış olacağız. Tabii öncesinde biliyorsunuz hükümet konağımızı bitirdik, 50 yataklı hastanemizi bitirdik, Adliye Sarayımızı bitirdik ve planladığımız şeyler var. Ama bütün bunların ötesinde bunun arkasındaki iradeye ve kararlılığa bakmak gerekiyor. Bunun arkasındaki ekip çalışmasına bakmak gerekiyor.